Akşener'in biliyorsunuz İzmir adayı olarak Ümit açıklamasının ardından şöyle söyledi. G İ K'te her ilden belediye başkanı adayı çıkarmamız konusunda karar çıkmış olabilir. Peki bu gerçekten böyle olacak mı? Partimiz Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu destekleyip desteklememe konusunda henüz net bir karar vermiş değil dedi. Yani evet, İzmir adayı doğru açıklanmış. Bir bakarız ki Yavaş'ı da İmamoğlu da İYİ Parti destekleyebilir. Ama eğer bu iddialar doğruysa Akşener'e göre kazanacak aday İmamoğlu da Yavaş da Kılıçdaroğlu da değilmiş, bir başkasıymış. Siz neler söylersiniz bunların ışığında?
Yani e, ülkücüler fikirleriyle yönetmekten hoşlanırlar. Kendileri yönetmekten hiç hoşlanmazlar. Biz on iki Eylül'de e, M H P yargılanırken, M H P ülkücü kuruluşları yargılanırken Agah Oktay Biner kürsüden fikirleri iktidarda, kendileri hapishanede e, diye ifade ettiği cümle e, neredeyse kırk beş yılımızı bir sarmal altına aldı.
Hı hı. Hı hı.
E, bölünüyor ülkücüler. Bir çatı altında e, olmuyor. O çatı altında kendini ifade etmeyenler o çatının dışına taşıyor. O çatının taşındığı, dışına taştığı zaman da tabii ki meşruiyet, e, meşru fikirlerle, Türkiye'nin geleceğiyle e, önemli fikirler e, ifade edilebilecek meşru olan siyasi partilerdir. Siyasi partileşmeye gidiyorlar. E, bunun ilk denemesini Muhsin Yazıcıoğlu yaptı. E, daha sonra arkasından işte son dönemde e, Ümit Özdağ'a kadar gelen bir yelpaze gördük.
Hı hı.
E, dolayısıyla şimdi M H P mesela, M H P'li arkadaşlara, M H P'deki ülkücülere, M H P'deki milliyetçilere bu soruyu sorduğunuz zaman ülkeyi kendilerini idare ettiğini söylüyorlar. Yani fikirleriyle, kadrolarıyla değil. Dolayısıyla ülkücüler nedense e, fikirleriyle etkileşimden çok hoşlanıyorlar. Yani kendileri hiçbir şeye talip değiller, hiçbir sorumluluk almıyorlar. E, sorumluluk alındığı yerde de e, sorumluluğu sürekli sorguluyorlar.
Hı.
E, bu çerçevede baktığımız zaman mesela Altılı Masa'nın e, gazetecilerle kendi arasında ne konuştuğunu e, seçimlerden bu yana öncesinde çok merak ediyoruz ama mesela e, Ümit Özdağ'ın Kemal Bey'le ne konuştuğunu açıkladılar. Peki Sinan Bey, e, Tayyip Bey'le, Sayın Cumhurbaşkanı'yla ne konuştu hiç merak etmiyoruz.
Sinan Oğan'a geleceğiz.
Yok ama burada da bu tamam yani, yani tabii bur- burada onu ifade etmeden e, bu konuyla ilgili fikrimi söyleme şansım yok.
Hatırlatıyorsunuz peki. Tamam.
E, mesela Hüdapar'la ne konuşuldu bilmiyoruz. E, Büyük Birlik'le ne konuşulduğunu biliyoruz. Çünkü Büyük Birlik'teki kadrolar bizim geçmişte beraber olduğumuz arkadaşlar olduğu için çok sır tutmuyorlar. Bizde paylaşıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla orada ne konuşulduğunu biliyoruz. Hiçbir şey konuşulmamış.
O daha kötü.
E, yani bu çok basit e, Meseleler üzerine, yani gündelik e, sorunların çözümü üzerine bazı avantajlar sağlama ile ilgili alanlar oluşuyor siyasette. Bu da bizi hepimizi siyasetten soğutuyor. Yani ben siyaset yaptığım zaman herkes benim fiyatımı merak etmeye başlıyor. Yani kaç paralık siyaset yapacağız veyahut işte ne kadar e, siyasette mesafe alınacak diye. Bu siyasette kirletiyor.
Bravo, bravo.
E, hepimizi kirletiyor. Dolayısıyla siyasetten e, vatandaşla beraber soğumaya başlıyoruz.
Hı hı.
Yani muhalefet dediğimiz hadise bir iktidara talip oldu. Bu iktidarla ilgili aslında yedi başlık iki bin maddelik bir uzlaşma metni ortaya koydu. Bunun muhtevasını okuyan gazeteciler başta olmak üzere çok nadir insan var.